Evet Murat, bizi niye topladın abi buraya? Bir e, kutuplaşma falan dedim, bir şey dedin, e, konuşacağız dedim. E, ne olduğunu açıklamadın ama. Ko- olay nedir bir, bir bakalım.
Ya, abi şimdi aslında şöyle bir e, olay var. Yeni bir sosyal medya e, ürünü daha çıktı piyasaya. Ben de işte merak. İnsan merak ediyor ya, her şey başına meraktan geliyor.
<laughs> Her zaman her zamanki gibi.
Girdim, bir baktım böyle bir radyo programı gibi bir şey, sosyal medya. Allah Allah dedim, ne oluyor burada? Bir sürü insanlar var, böyle binlerce insan var, konuşuyorlar. Zaten beş bin kişi alıyormuş bir odası falan. Bir baktım işte orada Fatih Portakal, burada işte bilmem kim, bilmem ne gazetecisi. Fatih Portakal aklımda kaldı da en son konuşmasında çünkü çıktım. Birileri orada, yani bizim bu gazeteci, işte bu elitist, seçkin dediğimiz kitle orada bir konuşuyorlar. İnsanlar da dinliyor onu. Çünkü enteresan bir program zaten. Ama asıl benim dikkat, dikkatimi çeken kısım şuydu. Kutuplaşma gerekli mi gibi bir başlık vardı. Abi dinledim. Dinleyince tabii şöyle bir e, konuşmanın içeriğinde, diğerlerinde konuşması şunu getiriyordu. on sekiz yıllık bir iktidar döneminde sanki Türkiye'de bir kutuplaşma var. Bunu anlatıyorlar. Yani on sekiz yıllık iktidar Türkiye'de kutuplaşmaya sebebiyet vermiş gibi anlatıyorlar.
Hmm.
Ben tabii yani bu konuda bunun olmadığını, böyle olmadığını düşündüğüm için dedim hani sizle beraber oturup bu konuyu konuşalım, kutuplaşmayı konuşalım, bunu tartışalım.
Ya peki
Kutuplaşma mı yok yani şu anda? Onu mu anladım?
E, hayır, kutuplaşma varmış işte.
hayır yok diyor ki Murat diyor ki kutuplaşma diyor kutuplaşma diyor son e, on sekiz ya da yirmi yıldır e, yoktur.
Kutuplaşma başlığında bir konu var. Yani e,
E, ezelden beridir e, kutuplaşma vardır. E, az azdır ya da çoktur ama mutlaka vardır e, diyor. <laughs> Sen ne diyorsun? Var mıdır sence?
Kutuplaşma, <clears throat> ya kutuplaşma, ayrışma, gruplaşma tabii ki var. Ama şu on sekiz yılı ele aldığımız zaman bunun had safhalarını yaşadığımızı da görebiliriz. Yani bunu da inkar edemeyiz. Yani e, e, kabul edilebilir, tolere edilebilir bir toplumsal e, yaşam, yani toplumsal yaşam içerisinde kabul edilebilir ölçüde ayrışmalar, fikir tartışmaları, hani böyle bin fikir yarışsın, bin çiçek açsın, bunlar makul olabilir. Ama on sekiz yılda yaşadığımız şey bu fikir tartışmalarının çok ötesine geçmiş bir durum.
Abi zaten fikir, fikri tartışmak e, ayrışmak demek değildir ki. Fikri tartışmak e, tamamen demokratik bir yaklaşımdır yani.
Bu demokratik olan, burada gruplar arasındaki fikir tartışması da sorun değil. Ama burada bugün kutuplaşma dediğimiz şey gruplar arasında neredeyse savaşa dönüştü. Yani insanların birbirine e, en ufacık bir eleştiride veya bir <clears throat> farklı bir görüşte terörist, hain, e, <laughs> efendim e, işte vatan haini diye nitelendirmesini biz bir e, sadece bir demokratik bir tartışma olarak ele alamayız ki. Tabii ki şu anda on sekiz yılda yaşanan e,
Kadınlar kutuplaşır mı?
kutuplaşır.
Hangi konularda kutuplaşır?
Kutup yıldızı, <laughs> Samanyolu.
Birçok konu.
Erkekler hariç hangi konularda kutuplaşır?
<laughs> Ya onlar da insan.
Ya şimdi bir şey, bir şey pardon.
Tabii ki kutuplaşırlar. Onlar da fikir, fikir ayrılığı içerisinde olabilirler. Temel konuları sen şimdi anladım, ben erkekler konusuna getirmeye çalışacaksın ama e, o, <laughs> genelde okulda <laughs>
Ben peki ben ben burada bir araya gireceğim. Ben şimdi kutup kutup deyince, kutuplaşma deyince ben şey anlıyorum. Yani kutuplaşmak aslında fiziksel bir eylem. Yani bir e, fizik e, kuralından bir tanesi. Yani iki tane uç vardır. Yani mesela arabanın kutup başları vardır. Onu sökersin, birbirine çarptırırsın. İşte alev çıkar, kıvılcım çıkar falan. İşte akünün, işte akü sağlam mı değil mi? Kutup başlığını değdirerek anlarsın bunu.
Abi demirin icadından girdin gene ya.
Ya hayır hayır. Şimdi şöyle bir şey var. Kutuplaşma nedir ya? Bir kere o kadar saçma gel- geliyor ki bana. Bu kelimenin kendisi saçma geliyor.
Tamam, nedir abi? Kutuplaşma nedir abi?
Abi kutuplaşma diye bir kelime yok abi. Kutuplaşma fiziksel bir kavram ama tarafgirlik bak yani tarafgirlik psikolojik bir e, rahatsızlık da aslında aynı zamanda. Yani bunu Jale çok iyi anlatacaktır.
Evet.
Tarafgirlik belli bir ideolojinin ve belli bir yani beynin belli bir ideolojiyle belli bir düşünce ve duyguyu hiç yerlerine ayırarak sadece onu alması. Yani vurgulanmış şeyleri alması. Kendisiyle onu özdeşleştirmesi, diğerlerine her şeyi kapatması. Bu bu yani egonun bu en üst tarafı falan diyebilirsin. Yani bu tabii psikolojik şeyler bunlar. Ona girmeyeceğim ben de. Ama tarafgirlik gibi bir kavram varken ki abi kutuplaşmanın tüm dünya dillerindeki karşılığını ne biliyor musun? Yani bunu sözlüksel anlamda baktığında. Polarizasyon ya başka bir şey değil. Ama tarafgirlik dediğin zaman Almanca'da Partei, Partei diyor. Yani partileşmek, particilik diyor. Particilik anlamında.
Partizanlık.
Partiz çok yaşa, bravo. Partizanlık diyor. İngilizce'de de abi ona aynı şekilde gene partizanlık diyor. Bütün diller tarafgirlik, partizanlık ya da bir düşünce ideolojiye kendini vakfetmiş insan anlamına geliyor. Ya arkadaş kim çıkarttı bu kutuplaşmayı? Hadi bizde şey vardı, ben onu anlarım. Baktığı zaman tarafsın ya da bertarafsın. Ben tarafa hiçbir şey demiyorum. Kamplaşma hiçbir şey demiyorum. Ama ya da güç odağı, güç odaklı, güç odakçılıkları. Buna da eyvallah. Lobi olmaz ama her bir şey diyemem ona. Ama bu ne ya? Kutuplaşma diye bir kelimeyi alıp da bizim
Yani taraftar, taraftarlık, partizanlık böyle kelimeler kullanılmalı diye düşünüyorsun sen de. Değil mi?
Ay, ya düşünüyorum çünkü bunu biz Jale ile daha önce de birkaç kere konuştuk. Kelime, ya bütün kelimelerin anlamları yani ki anlamlar boşaltılmış, kelimelerin içi tamamen boşaltılmış, boş boş ortalığa. Bir de bunu yazıyorlar, bir de bunu söylüyorlar, bir de bunu anlatıyorlar. Benim en çok kızdığım da şu abi. on sekiz yıldır bu iktidar yani A K P ya da AK Parti adına herkes farklı konuşuyor. Bu bile bir tarafgirlik ifadesi. Bunlar yapmış abi kutuplaşma Türkiye'de.
Tamam, anladık.
Yani ben buna karşıyım.
Şimdi Murat bir dakika. Abi sen e, benim so, e, cevap alma hakkımı şimdi şey engelledin ya. Ben bir cevap alma hakkımı kullanabilir miyim abi?
Estağfurullah. Tabii tabii ne demek buyur.
Evet. E, Jale, e, kadınlar neden kutuplaşırlar? Neye kutuplaşırlar?
Bu konuda daha sonra tavsiyelerde bulunabilirim sana ama yani varsa bir mesele <laughs> yardımcı olacağım.
Çok çok
Ay, kadınlar yani kadınlar diye ayırmaya gerek yok ki onlar bir insan yani olarak bir türlü fikir e, düşünebiliyorlar, konuşabiliyorlar, fikir üretebiliyorlar <laughs> doğal olarak.
Ya
Dolayısıyla fikir fikir çatışması onlar da yaşayabiliyorlar.
Hayır abi, ondan bahsetmiyorum. Yani şimdi şey e, normal e, insanların normal e, davranışlar içerisindeyken ne yaptıklarını sormuyorum.
Hı.
Yani bir kadın olarak düşünür müsün lütfen?
Düşüneyim.
Heh.
Düşündüm.
Murat'a da soracağım erkekler neden kutuplaşır diye. O da düşün.
ben ben kadın ben kadınları cevaplayabilirim. <laughs>
Ay ben de erkekleri cevaplayayım o zaman.
Aa, tamam öyle yapalım. Hadi Murat. Sen başla o zaman. Tamam. Murat
Abi ben sana bak kutup, ben kutuplaşmayı kullanmak istemiyorum. Tarafgirlik demek istiyorum ama şu şu meşhur İstanbul Sözleşmesi.
tamam, tarafgirlik kullan.
Ya toplumdaki kadınları ikiye böldü ya. Yani düşün.
Evet.
Öyle, böyle bir hadise var mı?
Doğru.
Yani bir toplum düşün. İstanbul Sözleşmesi'nde bir sözleşme var. Abi kadınlar ikiye ayrıldılar. Hatta şöyle ayrıldılar ikiye. Şimdi bir düşünceyi bir e, savı savunursun ya da bir madde, bir madde var. İşte metindeki bir madde dersin ki bu madde yanlış kardeşim. Bunu değiştirmek lazım. Ya da kelimenin bunu, bu kelimeyi değiştirelim. Bak ben buna tarafım. Bu çünkü bu gerçekten çok önemli bir şey. Özel bir şey ama kalkıp da bir kadının bir kadına sen işte kocan sana şöyle şöyle yapacak, işte sana böyle böyle yapacaklar, toplum seni şöyle şöyle yapacak, öteki de sana işte şunlar verildi sen bunları atıyorsun demesini ben kaldıramıyorum. Ya bu nasıl bir tarafgirliktir ya? Yani medyatik olanların elitist kesimin söylediği gibi kutuplaşmadır ya. Ya İstanbul Sözleşmesi bir sözleşmede bile bir insanlar birbirine girdiler. Kadınlar girdi birbirine. Beni ilgilendirmiyor ki abi İstanbul Sözleşmesi.
Doğru.
Kadınları ilgilendiriyor. La bir rahat durun. Bir şöyle etrafınıza bakın ya, biz ne yapıyoruz ya? Biz maddeleri tartışacağımıza biz girmişiz birbirimize. Sen kadın mısın? Ötekisi ona diyor. Sen kadın mısın? Sen kadın değilsin. Evde otur. Çocuk bak. Ötekisi yok.
Kadın, kadın olsaydın da kocanı evde tutsaydın.
Şunu yap. Çalış. Ha.
Evet, bunlar oluyor.
Ya
<laughs>
Yani.
yok kıçını sallama, yok başını sallama, yok efendim etek giyme, yok
Aynen aynen.
Ya ama şöyle
Tamam.
mini giyme, yok
bir
Konu, konuyu dağıtma, konuyu dağıtma Murat, tamam.
üstünü açma, başını açma.
Bir tane, bir tane isteyelim yeterli.
Murat şöyle bir sorun var. O
E, Jale sen söyle şimdi. Ee, erkekler hangi konuda kutuplaşır?
e, şimdi erkekler futbolda çok <laughs> kutuplaşıyorlar. Araba markaları. <laughs> Siyasi konularda erkekler daha fazla kutuplaşıyorlar. E, siyasi parti düzleminde yani pa- parti e, fikirlerini e, taşımak, ideoloji, evet, o konuda daha çok e, kutuplaşıyorlar.
Evet, ide- ideoloji konusunda yani.
Bir de futbol konusunda ben çok ben, o holiganlık seviyesine varan e, E, ne demiştin kutuplaşma yerine? Tarafgirlik mi?
Tarafgirlik.
Tarafgirlik, evet tarafgirlik.
Evet, fa- fanatiklik.
Fanatikli o da olur.
Fanatiklik.
O da fanatizm
<laughs> Fanatik.
O da olur.
tabii. O da onun başka bir versiyonu.
Ama ben e, ben onu da çok riskli görüyorum. Yani orada da bir e, ciddi anlamda riskli, tehlikeli, e, içinde çoğu zaman düşmanlık ve şiddet barındıran görüntüler var. İstanbul Sözleşmesi'ne gelirsek sadece kadınlar değil, erkeklerin çoğu zaten o sözleşmeyi okumuş değil. Yine dediğim gibi dışarıdan manipülatif söylemler, telkinler, e, gerek sosyal medyada yapılan paylaşımlar, gerek e, resmi veya işte sivil toplumlar tarafından yapılan açıklamalar doğrultusunda kulaktan dolma bilgilerle insanların daha doğrusu birbirini gaza getirerek fikir sahibi olduklarını zannederek yaptıkları, tepki, verdikleri tepkiler bunlar. Birçoğusu neye tepki verdiğini bile bilmiyor.
Doğru.
Yani aslına bakarsanız e, işi biraz hani sözleşmenin e, satır aralarında farklı şeylerin olduğuna dair insanlara karşı bir inanç geliştirdiler ve buna karşı da insanlar tepki gösteriyor. Biraz okusalar, o sözleşmeyi inceleseler belki daha farklı düşünecekler. Okumuyoruz. Eğitim şart yani. Ne diyelim?
Odun, odun herifler.
<laughs> Odun kadın adamlar, kadınlar adamlar. <laughs> Yani hepimiz için geçerli bu. Kadın erkeği yok ki. Okumuyoruz, anlamıyoruz. Kulaktan dolma, daha doğrusu işte sosyal medya kahvehanesinden e, aldığımız bilgilerle fikir üretiyoruz.
Tamam. İnsanlar insanlar hangi konularda şey yaparlar? E, tarafgir olurlar e, ya da e, fanatik olurlar genelde.
Vallahi son zaman yani eğer şu son yıllarda yaşadıklarımıza bakarsak en çok tarafgirlik, tarafgirlik, mezhepsel anlamda
Murat çok, Murat çok kastı bizi ya.
o hakikaten dilim de dönmüyor. E, mezhepsel anlamda var, siyasi e, profil, e, siyasi pozisyon e, anlamında var, e, dini anlamda var, ekonomik anlamda var. E, e, ekonomik anlamda da şey var. Yani burjuva var, hani böyle şey var, sos, sosyalist daha çok.
Sınıf, e, zümreler arasındaki sınıftan bahsediyor.
Ha, sınıfsal tabii. Bunlar da, bunlar da bir farklılık. Bunlar da m, zamanla uç, uçurum oluşturabilecek e, ayrışmalar diyebilirim, sınıfsal. E, onun haricinde ne olabilir?
Murat, ekleyeceğim bir şey var mı?
Valla şey, e, insanlar e, her konuda e, tarafgir olabilirler ama tarafgirlik bir hastalık abi. Yani tarafgirlik e, bir rahatsızlık, sosyal bir rahatsızlık, psikolojik bir rahatsızlık. E, çünkü insanın doğası ve insanın gereği, yapısı, e, insan rahat olmalı ve bağımsız olmalı. Yani tarafsız olmalı insan. İnsan e, söylenen her bir e, sözü e, kendi içinde özüm, e, özümsemeli, bir süzgeçten geçirmeli. İçindeki eksik olan tarafları e, düşünmeli, onları konuşmalı, onlarla ilgili bilgi almalı falan. Yani bunu uzatıp da gidebiliriz. Her konuda insan kutuplaşır. Yani E, ki zaten Türkiye'nin temelinde tarafgirlik Türkiye toplumunun yapısında var. Yani Anadolu topraklarında var tarafgirlik.
Kesinlikle.
Yani bu işte bu birazdan belki sen dalarsın o konuya girersin bilmiyorum ama
Ay niye canım? Dünyada da var taraf dediğin e, kelime, tarafgirlik.
ya tabii tabii zaten tarafgirlik
Bütün dünyada, bütün dünya toplumlarında olabilen bir şey.
Hayır, ondan, ondan bahsetmiyorum.
Ama e, şöyle bir şey var.
İnsan, insanın doğasında var diyor tarafgir olmak.
İnsan
Yani bir şeyin bir şeye taraf olmak.
yani doğa, doğasında var tabii. Çünkü bütün canlılar benzerleriyle hareket ederler. Mesela türler kendi, kendi içlerinde hareket ederler değil mi?
Doğru.
Onlar için güvenlik alanıdır çünkü benzerleriyle olmak.
Kurtlar kurtlarla gezerler.
Çünkü farklı bir görüş, farklı bir grup insanda tehdit unsuru oluşturabilir.
Bu güven
Yani insanın temel amacı nedir? Hayatta kalmak, var olmak.
güvenlik ihtiyacına karşı şey e, ortaya çıkıyor galiba.
E, tabii yaşamsal kaygıyla, yani varlığını devam ettirme.
Değil mi? Evet.
Şimdi eğer siz bir gruba, bir başka grubun e, e, senin varlığını tehdit ettiğine, senin varlığını tehdit ettiğine dair bir algı yaratırsan, o gruplar arasında işte o zaman çatışma olur.
saldıracağını.
Ama gruplar illaki çatışmalı olacak diye bir şey yok ki. Yani gayet toplum içinde uyum halinde bir renk olarak da bir arada olabilirler. Ama bunu çatışmalı noktaya getiren, yani sağlıksız değil, gruplaşmak sağlıksız değil. Bunların patolojik şekilde irrasyonel düşüncelerle beslenip, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü biz artık gerçeklikten kopuyoruz.
Aynen öyle.
İrrasyonel düşünüyoruz.
Nes.
Yani be, yani hırsızsa benim hırsızım, efendim katilse benim katilim anlayışı
Nesnel değiliz. Evet.
Onlara birazdan geleceğiz. Onlara bir onlara birazdan geleceğiz.
irrasyonel. Bu noktaya geldiği zaman
Ben
Biraz biraz şeyler de var sanki yani milliyetçilikte, e, hemşericilik, ondan sonra e, sanatta, sporda, e, siyaset, din az önce senin söylediğin gibi yani bunların hepsinde bir şey tarafgirlik söz konusu.
sıkıntı oluyor. Evet.
Ama bunların içerisinde sanırım e, en masum yine e, sporda yaşanıyor galiba. Haksız mıyım?
Aa hiç de masum değil. Neresi masum? Birbirlerini kesiyorlar.
Neden?
Satırlarla, palalarla az mı gördük yani?
yani evet doğru söylüyor.
Tribünlerde birbirinin üstüne atlayanlar, kafa göz kıranlar, bunlar, bunların neresi yok? <laughs> Bu yumuşaksa o zaman.
Ama diğer
Yüzmede olabilir. Yüzmede sorun yok. Kimsenin havuza atladığını görmedik yani.
<laughs> Evet doğru. Kimse havuz atlamıyor. <laughs> Gidin şunu boğun. Yarışmayı kazandı. <laughs> Bizim takım kaybetti.
<laughs> Ö- ölsün diğerleri. Yani öyle bir
Ya ben
<laughs>
şey.
<laughs> ben e, burada bir şey ekleyeceğim aslında. E, şimdi evet.
Peki. Söylesem Murat, söylesem Murat sonra ben.
Yok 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 lütfen sen devam et.
Tamam. O zaman ben şunu soracağım. Ee, burada herhalde yaşı en eski olan, e, yaş söylemeyelim tabii de e, muhtemelen Murat'tır diye düşünüyorum.
Ayo biz yaşıtız.
Öyle mi? O zaman aynı jenerasyonuz.
Evet.
Tamam.
Evet.
O zaman önce bayanlara soralım.
Aynı gün, aynı ay.
Jale, hatırladığın, hatırladığın en eski ayrımcılık neydi?
Gün, ay, yıl olarak yaşıtız. İkiziz.
Benim mi?
Evet, yani kendini böyle e, bildiğin, e, ilk duyduğun ayrımcılık neydi?
Sağ sol.
Sağ sol.
Bu seksen on iki Eylül dar, darbesinin olduğu dönemde ben on yaşındaydım.
Aha.
E, hani çok vakıf değilim yani o zaman, ama o korkuları, e, o çevremizde olup bitenleri tabii ki gözlemledik. Sağ sol e, davaları, o kayıplarımız oldu.
Oo. Kokuyu yaşadın yani.
Tabii tabii bizim çevremizden de bu, burada hani hayatını kaybedenler oldu, şeye uğrayanlar oldu. Yani bir sürü işte sonrasında yaşanan e, adli bir sürü e, sıkıntılar, işkenceler, şunlar bunlar. Bu, bu tip hikayeleri çok duyduk, dinledik.
Sen kendini hangi tarafta hissettin o zaman? Sağda mıydın, solda mıydın?
Ya ben ne anlarım on yaşında sağ mı sol mu yani. <laughs>
<laughs> Ya ama ya şimdi hangi tarafa daha yakın hissettin o zaman? Çünkü gördüğün şeyler de var sonuçta. sekiz yaşında olsan da.
Ya o zaman tabii siyaseti anlamlandıracak durumda değildim. Ben e, abilerimin, ablalarımın yanındaydım ki <laughs> sevdiklerim. Onlar ne derse ben de onları savunuyordum.
Abi ablamın tarafında.
Ama tabii ki e, akıl baliğ olduktan sonra, bazı şeyleri anlamaya başladıktan sonra e, biraz daha tabii ki e, e, ben e, yani ben e, sağcı veya solcu değilim. Benim temel çizgim Atatürk ilkeleri, Atatürk, Türk, Atatürk'ün e, hayata geçirdiği devrimler üzerinde giden e, bir şey.
Atatürk milliyetçisi.
Yani bugün baktığınızda ben ne sağcıyım ne solcuyum ama e, yani <laughs> ikisiniz niye gülüyorsun?
O zaman taraf olmuyorsun ki, bir taraf olursun.
Ben
Bir, bir komünist olduğumu düşünüyor <laughs> Murat ama ben komünist değilim.
Bertaraf olursun ama bir taraf.
Ben son derece.
yok komünist demiyorum sana.
<laughs>
Anarşik, anarşist, anarşik.
Ha, anarşik yanım var.
Anarşi.
O biraz da karakteristik, Karadenizlilikten de gelen biraz bir anarşiklik var ama ama tabii ki ben sosyal devletten yanayım. Bu sanırım daha çok sol tandanslı insanların e, yakın olduğu duruş. O zaman hani o, o tarafta daha çok tanımlayabilirim kendimi. Ama sorduğunuz zaman ne sağcıyım ne solcuyum. Ya bir kere biz bunu bugünlerde değil mi? Ne anladık? Sağ sol kutuplar e, tarafgirliğini bize Amerika dış güçlerin, değil mi?
Evet. Aynen.
E, toplumumuzda bir kargaşa ve ayrımcılık, böyle bir çatışma ortamının e, oluşması için e, dışarıdan manipüle edilerek içeride kontrgerilla hareketleriyle sağ sol olaylarının yaratıldığını biliyoruz. O zaman sağcı veya solcu demenin bir anlamı var mı?
Aynen. Peki şey, ben, bence de bence de konu konuyu çok uzatma.
Yapay bir ayrışma. Konu nereye gitti?
Murat abi sen, senin hatırladığın en eski kutuplaşma neydi abi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada, burada
Ya da e,
benim hatırladığım en yakın kutuplaşma senin yarattığın kutuplaşma.
Şu anda olduğu gibi.
En yakın değil, en
Evet, şu
<laughs>
uzak. En eski.
anda şu en en eski kutuplaşmam e, bu en yakın yaşadığım mesela senin sağ mıydın sol muydun cümlesiyle e, bir taraf yaratman, bir tarafgirlik yaratman da aslında. Bu, bu, bu dikkatimi çeken kısımda.
Aa, programa başlarken evet.
Tabii, tabii şu anda şu anda biraz önce sana sağ mı sol mu, sol musun sağ mısın dedi.
Abi ben ben sağ sol diye bir şey demedim ki abi.
Dedin.
Hayır abi ben asla as
Şimdi bunu bunu seyredenler bunu bunu seyredenler çok net noktaya koyacaklardır. Sen söyledin sağ mısın sol musun diye. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum.
makas bende. Makas bende.
Şöyle bir şey şöyle bir şey şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim hatırladığım ilk e, hani e, toplumdaki tarafgirlik noktası üniversitede yaşadığım hadise de benim bizzat kendimin yaşadığı bir hadiseydi.
Ha.
İşte doksanlar, doksanların tam böyle seksenler bitmiş doksanlar üniversite çağındayız. Üniversitedeyiz ama böyle gidiyorsun birileriyle konuşuyorsun, sonra ötekilerle konuşuyorsun falan, sonra birileri sana getiriyor ki sen onlarla niye konuşuyorsun? Niye? E, onlar sağcı. Sonra ötekilerle konuşuyorsun, bu sefer onlar gelip sana diyor.
Abi o, o çok kötü bir şeydi ya.
Oradan arkadaş çünkü. Ne oluyor? Onlar solcu. Senin ne işin var solcuların yanında?
Evet.
E, niye? E, sen bizle arkadaşlık yapıyorsun. Ha pardon, siz neciydiniz? Sağcıyız biz. Ha pardon deyip e, böyle çok e, ciddi bunalımlar yaşadığım bir dönemdi o dönem. İlk karşılaştığım dönem. Tabii Jale gibi ben de işte e, seksen yapıldığında daha hala on yaşındaydım ama çok da böyle ayrın, ayrı, ayrıntısına bilmiyorum. Çünkü benim evde dayılarım, teyzelerim hepsi işte okula gidemez, üniversiteye gidemezdi, çatışmalar, silah sesleri falan bunlar biliyoruz hepimiz duyduk ama çocuk diyeceğiz. Yani bazıları var iki yaşındaki e, halini hatırlar da ben o kadar çok e, ben de e, hafıza o kadar iyi değil. Yani iki yaşındaki halini hatırlamıyorum ya da beş yaşındaki halini.
Hı hı.
Benim hatırladığım bu abi. Yani en rahat yaşadığım toplumda ki en eski diyebileceğim bu. Üniversitede yaşadığım hadise.
Abi onunla üniversiteyle ilgili ben de bir örnek vermek istiyorum. Abi ya bu çok çünkü e, etkilendiğim bir olay benim de. E, Birinci sınıftayız abi. Yaz gelmiş. E, Hasan diye bir arkadaşım var. Onlarla beraber e, kendi sınıfımızdan birkaç arkadaşla beraber bir grup kurduk. E, halk oyunları ekibi. İşte Marmaris'te falan Türk gecelerinde çıkıp para kazanacağız. O hoca, <laughs> hocalardan bir tanesi geldi dedi ki e, onlarla dedi iş yapamazsın. Neden? Onlar solcuymuş. Has, hasbinallah dedim yani.
Solcular horon tepemiyor muymuş?
Abi çok trajikomik bir şey ya. Böyle bir şey olamaz yani.
Tepemezler.
Çok komik bir şey yani.
Abi işte ama ya, olmaz. Jale, solcular horon tepemezler.
Ama benim
Tepeme horon vururlar.
Sağcılar teper.
Doğru. Tepmezler, vururlar. <laughs>
yani abi şeydi benim e, e, hatırladığım en eski bu ayrımcılık mevzusu şeydir. E, tabii ki e, siyasi sağ sol muhabbeti o ayrı bir tarafa. E, Alevilik Kürtlüğü şey e, Türk meselesi abi. Mezhep muhabbeti.
Evet.
Yani yok kız alınmaz, verilmezdi bilmem ne falan filan böyle komşular konuşur e, vesaire vesaire.
Mezhep.
Böyle ama yani insan kendisini böyle e, e, yetişkin olarak bir tarafa koyunca e, şimdi düşünüyorsun geriye doğru bunlar ne kadar saçma.
Evet, değil mi?
Ne kadar saçma yani.
Çocukken ben de hatırlıyorum bu e, Alevi e, Alevilerle e, işte kız alınmaz verilmez gibi davalar, yani konuşmalar geçerdi. O zamanlarda hatırlıyorum ama o sonra sanki bir dönem o duruldu. Değil mi?
O bitti canım, o bitti, o bitti.
Yani çok hissetmedik. Daha apolitik dönemlerde
Oradan, oradan kaşıyamıyorlar artık, ekmek çıkmıyor oradan.
ya da çok mu <laughs> ya da çok mu hani o dediğim gibi insanlar çok apolitik olduğu için içte olan olayları mı çok gözlemleyemediler?
Evet.
Ama evet, ben de küçüklüğümde hatırlıyorum. Ee, bir de bir, bir takım şeyler yapıyorlar, anlatıyorlar diyor kültürel.